Karim Hafez hızlı bir şekilde geliyor. Karim Hafez derinlemesine şimdi Tete Tisserand mücadelesi. Tete tuttu topu, yerde kaldı, penaltı. Tete yerde kaldı. Tisserand'ın müdahalesinin faul olduğu görüşünde Erkan Özdamar penaltı noktasını gösterdi. Adem geldi topa. Adem vurdu, topu ağlara yolladı. Yeni Malatyaspor bir sıfır öne geçti Fenerbahçe deplasmanında. Ozan. Aqua vurdu kafayı. Faul. Mert Hakan yerde kaldı. Aqua getiriyor topu şimdi Yeni Malatyaspor'da. Aqua yükseltti ceza sahasına, nefis pas. Tete vurdu. Altay. Altay sahneye çıktı yine. İslam Şabek baktı. Yaptı ortayı arka tarafa doğru. Gökhan vurdu kafayı Kubilay'dan önce. Aldı Kubilay şimdi. Luis Gustavo karşısında. Orta geldi. Umut vurdu kafayı, ağlara yolladı. Umut Bulut. Yeni Malatyaspor farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe karşısında. Umut Bulut. Ferdi topu kaptı Karim Hafez'den. Karim Hafez yerde. Oyun devam ediyor. Mert Hakan aldı. Mert Hakan vurdu, Ertaç. Köşeden çeldi topu Ertaç kornere. Taç Fenerbahçe'nin dedi yardımcı hakem. Pelkas, İslam Şabek'le mücadelesi, elle oynama beklentisi Pelkas'ta. Tete sarı kart çıktı Gökhan Gönül'e. Tete yaptığı faul Gökhan'ın. Karim Hafez'in ortası, kafa ve topu ağlarda gol. Kafayı vurdu, ağlara yolladı Yusuf, farkı üçe çıkarttı. Mert Hakan sol tarafa doğru. Yükleniyor şimdi Fenerbahçe Pelkas'la. Pelkas sıyrıldı, girdi içeri. Pelkas vurdu, Ertaç. Dışarı çeldi topu, korner. Kubilay ayakta. Kubilay getiriyor topu. Kubilay dokundu Ozan. Topu aldı Tete. Vurdu Altay. Tete vurdu Altay. Faul kararı Gökhan'ın faulü. Pelkas. Ferdi aldı. Ferdi Pelkas'ı düşündü. Arkasına giden bir top.
Cisse şut, direkten dışarıya gitti top. Üst direğe çarptı, out'a gitti. Ozan ceza sahası, Cisse vurdu, kaleci Ertaç. Caner ortası, kafa vuruşu Ertaç. Ve son düdük geldi. Kazanan Yeni Malatyaspor.